Eğitimin temelleri ile ilgili sorumuz var. Soru kökü diyor ki Hasan öğretmenin yaptığı çalışmalar aşağıdaki kuramsal temellerden hangisiyle en çok ilgilidir? Konuların öğretimi için strateji geliştirirken öğrencilerinin çoklu zeka alanlarına dikkat eden Hasan öğretmen, öğretimi bireyselleştirerek her öğrencinin baskın zeka alanına uygun yöntem ve teknikler geliştirmektedir. Ne diyor? Öğrencilerin çoklu zeka alanlarına dikkat ediyor. Ne yaparken? Öğretim stratejisi geliştirirken. E, baskın zeka alanlarına uygun bir yöntem teknik arıyor. Biz bunu hangi aşamada yaparız? Öğrenme öğretme süreçleri dediğimiz, öğrenme öğretme süreçleri dediğimiz süreç aşamasında yaparız. Biz burada bir sorunun cevabını ararız. Programın ögelerini düşünürseniz hatırlayacaksınız. Nasıl öğreteceğiz sorusunun yanıtını ararız. Öğretmen nasıl öğreteceğine karar veriyor. Peki öğretirken neyi baz alıyor? Öğrencilerin çoklu zeka alanlarını. Peki bireyden mi yola çıkıyor? Hayır, bireyden yola çıkmıyor. Çünkü bireyden yola çıksaydı bireyin ilgi ve ihtiyaçlarından bahsederdi. Burada ilgi ihtiyaç yok. Sadece yöntemine, tekniğine karar veriyor. Tematik zaten içerik düzenleme yaklaşımı eledik. Topluma bir gönderme yok. Felsefi olabilmesi için düşünceyi vurgulaması lazımdı. Burada düşünceden bahsetmiyor. Hedefleri vurgulasaydı programın temel sayıltısı, programın düşüncesi vesaire ondan bahsetmemiş. Bu bizi psikolojik temele götürecek. Neden psikolojik temel? Biz programın öğrenme öğretme süreci ögesinde psikolojiden faydalanıyoruz. Strateji, yöntem, teknik geliştirirken, materyal tasarlarken, öğrencinin zeka alanına uygun yöntem, teknik belirlerken hep psikolojiden faydalanıyoruz. Çünkü nasıl öğreteceğiz sorusunun cevabını psikoloji veriyor. B seçeneği.